Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Baydarlı'dayız. Burada yine bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalarda sıcak su hattımızın güzergahını bu şekilde belirledik. Kaçağın noktası olarak tam burada olduğunu tespit ettik. Yalnız şu şekilde termalimiz normalde çamaşır makinesinin arkasında da bir yoğunluk gösteriyor. Burada da aşırı derecede bir yoğunluk var. Fakat burada borumuz yok. Borumuz olmadığı için yani boruyu konumlayamadık bu bölgede. Şurada tam şu kapının arkasında hafif bir gözlemledik ama burada borunun konumunu tespit edemedik. Borunun konumu burada. Parkeden de en ufak bir ses alınmıyor. Çünkü altında yalıtım var. O da sesi de engelliyor. Şimdi burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi? Hep beraber göreceğiz. İnşallah buradadır. Evet değerli dostlar, normalde burada bir kaçak olduğunu söylemiştik. Fakat burada T vardı. Burada bir kaçağımız yok. Boru güzergah oradan da yan tarafa geçiyormuş. Tam burada büyük bir yarık var boruda. Evet, su görüldüğü üzere her taraftan bu şekilde fışkırıyor. Geçmiş olsun.